Herkese merhabalar. Evet, uzunca bir zamandır yoktuk. Açıklama yapmamız <laughs> lazım değil mi? <laughs> Her şeyden önce şunu söyleyeyim, biz çok iyiyiz. Sağlığımız yerinde, keyfimiz yerinde sayılır. Yani kişisel olarak keyfimiz yerinde ama dünyanın ve özellikle ülkemizin içinde bulunduğu durumdan dolayı keyfimiz çok yerinde değil açıkçası. Tam yeni videonun zamanı geldiğinde işte çekim yapacağız vesaire ve ülkemiz biraz karıştı. Ve biz bu durumdan çok etkilendik. İçimizden hiç normal bir yaşama dönmek gelmedi. Normale dönemedik bir türlü. Çok endişeliydik. E, umudumuz her zaman için var, hala var. Ama normal bir yaşam süremedik. Keyifli keyifli bir video çekemedik. Şunu yapamıyoruz biz. Keyifli değilken gülümseyemiyoruz. Yani keyifle video çekelim diyemiyoruz, değil mi?
Evet.
Onu yapamayınca da mutlaka siz bunu anlarsınız rol yaptığımızda. Keyifli video çekemeyeceksek, içimiz karardıysa niçin video çekelim dedik. Bir süre için ara vermiştik. Sonrasında <laughs> böyle haftalar birbirini takip ettikçe iyicene uzaklaştık video çekmekten. Sonra bende şöyle bir şey oldu. Burada yaşarken ve video çekeceğim zaman baktığım her şeye kamera gözüyle bakmaya başlamışım meğerse. Şunu şöyle işte normal oturuyorum diyelim ki, aa şuna şöyle çekersem nasıl olur gözüyle bakmaya başlamışım. Yani etrafımdaki her şeye ve her harekete bir kamera gözüyle bakmaya başlamıştım. Bu da benim içinde bulunduğum yaşam alanında Keyif alanımı kısıtlamaya başladı. Her şeye o gözle baktığım için. Açıkçası birazcık uzaklaştım bu yüzden. Bu arada bayağı bir tadilat işimiz oldu. İşte evimizi daha biraz önce, yarım saat önce bitti. Dış cephesi de sıvandı vesaire. Bayağı yoğunduk. Çok soğuktu hava, yağmurlar yağdı, o oldu, bu oldu derken araya bayağı zaman girdi. Ve olmadı bir türlü. Ve şimdi ben şöyle hissediyorum. Bir kere şunu söyleyeyim, video çekmek çok zor arkadaşlar. Yarım saatte ya da bir saatte halledeceğim şeyi video eşliğinde çekerken bu 2 saate çıkıyor. Kamerayı şöyle yap, onu böyle düzelt vesaire derken bir bakmışım ben yaptığım işten keyif almamaya başlamışım. Ne çapadan keyif alıyorum, ne video çekmekten keyif alıyorum. Ve sonuçta şöyle bir şeye karar verdim. Beraber verdik tabii ki buna. Bir süre için video yayınlamayalım. Biraz buranın keyfini çıkartayım tekrar eskisi gibi. Hep böyle bir kamera gözüyle bakmayayım her şeye. Ve bir süre için, bilmiyorum bu ne kadar süre olur. Kanalı kapatmayacağız. Kanal devam edecek. Çünkü bir gün yine normal duygu durumuna dönebilirim. Ve o zaman tekrar devam etmek isteyebiliriz.
Yani Instagram'dan kısa kısa belki. Bizim buradaki amacımız ticari bir şey değil.
Evet.
Ticari değildi hiçbir zaman. Yani çok çabuk da büyüdük, fena değildik yani. Neredeyse kısa sürede 4000 kişi. Maksat neydi? Aklında bizimki gibi bir yaşam kurmayı düşünen, soru işaretleri olan, şehirden köye nedir?
Hı hı.
Eksisi, artısı, tarımla ilgili biz kendimizi geliştiriyoruz. Onlar. Bunları birebir insanlarla paylaşmak, bir nebze onlara yardımcı olmak. Ne bileyim bizi işte büyük bir aile olmak falan filan da başardık onu da.
Olduk da ben inanılmaz keyif aldım.
Ama
Yani bu aileden, sizlerle tanışmış olmaktan, kiminizle yüz yüze tanıştık.
yani
O da çok keyif verdi bize.
tabii nice insanlar geldi buraya.
Evet, hala gelebilirsiniz.
Hala gelebilir herkes.
Biz hala buradayız.
Yani, yani.
Hala biz bir aileyiz. Sadece kısa bir mola rica ediyorum ki ben tekrar içimde o eski şevki bulabileyim.
Tabii gelişmeler de hala böyle çok iç açıcı değil. Ya şimdi biz köye göçtük diye zannediyorlar ki dünyadan göçtük.
Hı hı.
Öyle bir şey yok yani. Bizim de çocuğumuz var. Bizim de akrabalarımız var. Ülkeyi çok seviyoruz. Yani milliyetçiyiz. Atatürkçüyüz. Bunlardan nasıl kopalım ki yani? Gözümüzün önünde bir şeyler oluyor. Gözümüzün önünde haksızlıklar oluyor. Buna karşı da Zuhal bir iki paylaşım yaptı yani buna dedik. İşte öyle çok partizani falan değil gayet yani hak, hukuk, adalet gibi. O pırıl pırıl çocukların içeri atılması gibi. Gözümüzün önünde evlatlarım falan filan. Bir baktık o sayfadan ayrılanlar yani karpuz gibi gerçekten bölmüşler bizi ortadan. Yani bir de öyle bir güruh var ki kadına küfür etmeyi falan çok seviyorlar. Küfür ederek, hakaret ederek ayrılanlar, biz böyle bir şey istemiyoruz ya. Kimsin sen yani? Kimsenin kimseye hakaret etmez. Tamam kapatırsın gidersin yani bizim gibi düşünmek zorunda değilsin ama öyle acayip bir güruh oluşmuş. İçinde sevgi, saygı olmayan. Sanki ben senin düşüncen olmak zorundayım burada bir şeyler çekmek için. Hoşuna giderse seyredersin. Biz hiçbir yayınımızda onlarca video çektik hiç ne bir siyasi bir şey konuştuk. Bizim durumumuz belli yani ama elbette ki bizim de bir siyasi bakışımız var. Bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin geleceğini düşünüyoruz.
Aslında siyasi bakışımız da yok.
Yok yani.
Bizim tek bakışımız herkesin adalete, hakka, e, karnını doyurabilmeye, kendisini geçindirebilmeye, e, her türlü lükse ulaşabilmeye eşit ölçüde yakınlık olması, yakın olması. Bunun için biz de sesimizi çıkartıyoruz.
Evet. Yani çoktan isyan etsem çoktan ederdim yani.
Bu en doğal hakkımız.
Bu ülkeye yıllarca hizmet vermişim, milyonlarca euro para kazandırmışım.
Hı hı.
Üniversiteler bitirmişim. İşte aldığımız para ortada yani. Bu başlı başına bir isyan sebebidir zaten. Yani insana yakışır bir şey değil. Yapmadık. Bu konularda da bir şey söylemedik ama şu son zamanlarda olanlara kapı başını döndürmek, başını kuma gömmek, sessiz kalmak. Yani insanın kendi insanlığını sorgulaması lazım. Yani bırak bizi ne partisi martisi bir şey değil yani bu ülke için.
Tabii ki.
Ama öyle olunca da canımı sıktı. Kimse Zuhal'e böyle küfür falan edemez. Öyle kalemşörlük yapmak kolay yani. Benim karşımda etsin. <laughs> Bir göreyim yani ben onu, öyle bir dünya yok da.
Canım benim.
Onun için canımız sıkıldı. Çok güzel gidiyordu. Zuhal'e de meşgale oluyordu. Ama yapacak bir şey yok. Veda edelim bakalım. Hmm.
Şöyle bir şey var. Biz çok güzel bir aile olduk YouTube'da. Ben hepinizi, <clears throat> görüşünüz ne olursa olsun, her şeyden önce Yaradan'ın birer evladı olarak hepimiz aynı Yaradan'dan geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Tanısam da tanımasam da. Şu bir gerçek, hepimiz aynı Yaradan'dan geliyorsak o zaman ben sizi çok severim. Saygı da duyarım. İçime almak zorunda değilim.
Hayatıma almak zorunda değilim herkesi ama herkesi bir bir çok severim.
Öyle.
Kırılmadım bana yazılan mesajlara. Üzülmedim de, sadece çok şaşırdım. Cengiz benden daha çok şey yaptı.
Kırılmayacağım.
Yani ben onun eşiyim çünkü sonuçta beni korumak istedi.
Öyle bir dünya yok yani.
Ama video çekmemem değil mi? Doğru söyledim. Video çekmek istememem bu sebepten dolayı değil açıkçası. Ondan dolayı kimseye kırılıp da "Aa tamam ben gidiyorum" demiyorum.
Ya bu arada don bizi de vurdu. Çok kötü durumdayız.
Ay çok fena.
Yani ceviz yok. Cevizlerin hepsi yandı kurudu.
Badem yok.
Badem yok, kayısı yok.
Erik yok.
Armutlar öyle. Erik, hiçbir tane erik yok o.
Hepsi çıkmıştı böyle minicik minicik erikler. O donla bir gitti. Arkadaşlar eksi 3 diyordu don için. Donun olduğu gece burada. Eksi 3'te dedim bir şey olmaz. Yani bunlar eksi 5'te bile dayanıyorlar. Cengiz de yoktu o gün. Turdaydı. Bizim bütün diktiğimiz zeytin fidanları, erik, cevizler, bütün ceviz ağaçları, bademler, kayısılar hepsi gitti.
Kiraz üçte bir, dörtte bir var üzerinde. Belki yiyeceğimiz kadar.
Hepsi gitti.
Ama elma sevindiriyor. Kork iki senedir elma yoktu.
Elma çok.
Korkunç bir elma var bu sene. Bizde de bayağı elma var, yüze yakın. Bir yerden alıyor, bir yerden veriyor diyelim. Bu sene elma yiyeceğiz. Başka bir şey.
<laughs> Bol bol elma yiyeceğiz.
Elmaya gelin.
Elmaya bekleriz.
Kiraza çağıramıyoruz bu sene kimseyi. Elmaya, elma, elma zamanı.
Evet ama elmaya gelin. <laughs>
Bayağı elmamız olacak inşallah.
Evet.
Dolu molu yemezse onlar da inşallah.
Yok, dolu olmayacak sevgilim inşallah. İnşallah.
Yok, onun dışında burası çok güzel oldu şu anda. Belki Zuhal ona ek bir çekim yapar renkleri göstermek için. Çiçekler açtı her tarafta. Yeşiller, morlar falan. Her taraf yemyeşil, müthiş. Kuşlar cıvıl cıvıl. Evi toparladık falan. Onun dışında çok iyiyiz yani.
Evet.
Yorgunuz ama iyiyiz.
Evet.
Süper oldu. Her şey çok güzel şu anda burada. Durum bu. Gerisi Zuhal'e kalmış. Ben zaten yardımcı oyuncuydum. Ara sıra katılıyorduk. Dedi veda fıkrası falan filan yok. Aklıma da bir şey gelmiyor yani.
<laughs>
Hani temeli ipe götürmüşler. Boynuna ipi bağlamışlar. Söyleyeceğim bir şey var mı? Son söz demiş. Bu bana bir ders olsun.
Tamam.
<laughs> Bu bize bir ders olsun diyelim. Ne diyeyim. Öyle işte yani.
Ay. Söyleyebileceğim tek şey şu. Arkadaşlar, sevgili canlar, sevgili dostlar. Nerede yaşarsak yaşayalım, dünyanın öbür ucunda da yaşasak, dağın tepesinde bütün insanlardan uzakta, sistemden tamamen kopmuş şekilde de yaşasak, Diğer insanlar o sistemin içerisinde yaşıyorlar. Sevdiklerimiz o sistemin içerisinde yaşıyorlar. Elbette, elbette çocuklarımız için, bütün sevdiğimiz insanlar için, liseliler, üniversiteliler, ilkokul çocukları için, hepsi için, bu dünya için mücadele etmemiz gerekiyor. Biraz düşünmemiz gerekiyor. Biraz bilinç sıçraması yapmamız gerekiyor.
Tabii. Yani biat et mutlu ol diye bir dünya yok yani ama yani.
O yüzden evet, evet, yani dünya yanarsa yansın ben burada çok iyiyim demek.
Eğer bir yerde deprem olunca sadece orayı mı etkiliyor?
Hayır, hayır, yani yüreğimiz yanıyor.
Aynı işte yani. Ya. Hı.
O yüzden biz ne kadar sistemin dışında yaşıyoruz desek de ama insanlarla birlikteyiz. Bu dünya hepimizin. Atatürk gençlere emanet ediyorum demiş. Çok da güzel söylemiş. Çok da bilerek söylemiş. Bir de şundan dolayı çok böyle içime kapandım. Kendime, hepimize, bütün yetişkinlere çok kırgınım. Biz o emaneti koruyamadık. Ve şimdi iş gençlere kaldı.
Gurur duyuyorum onlarla ya.
Gurur duyuyorum.
Helal olsun çocuk.
Elleri öpülesi gençler.
Helal olsun size.
Elleri öpülesi gençler.
Bravo size.
Bravo.
Hı.
Evet sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar bizden. Kim bilir belki bir gün sürpriz yaparım. Belki 10 gün sonra, belki 2 ay sonra bilmiyorum.
Ya sen gene Instagram'da ufak ufak paylaşımlar yap.
Evet. Yani şu an gerçekten elime kamera dahi almak istemiyorum.
İnsanlar oradan şey yapsın. Ha, veriyorum.
Geçenlerde aldım kamerayı elime, çekeyim bir şeyler dedim. İnanır mısınız odaklayamadım kamerayı bile. O kadar içimden gelmiyor.
Neyse şimdi bahçe işleri güzel güzel toprağı iyileştirdik. İnsanlara faydalı olacak ufak tefek şeyler çekersen Instagram'da ufak ufak atarsın storyler.
İnşallah. Evet.
Bizden şimdilik bu kadar.
Bizden bu kadar.
Destekler için teşekkürler. Şimdiye kadar yorumlar için teşekkürler. Bizim kapımız açık. Bekleriz herkesi. Buradayız. Kendinize iyi bakın.
Hala aile olmaya devam edeceğiz. Kanalımız açık olacak söylediğim gibi de. Şimdi hepinizi çok öpüyorum. Kocaman sarılıyorum. Hepinizi gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Lütfen siz de kendinizi çok sevin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz İnşallah.
<laughs> Haydi bakalım.